Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi maçındayız.
İyi akşamlar.
Rakibi Romanya'nın işte bir tane köy takımı herhalde. FCSB midir nedir yani bilmiyorum, ismini okuyamıyorum.
Bükreş'te ya.
Bükreş takımıymış neymiş.
İşte o Bükreş.
Fener'e başarılar diyelim. Dünkü City maçından sonra bu üçüncü lig maçı gibi ama yine de izleyeceğiz yani.
Senin yüzünden.
Ya sen ne kadar tatlısın ya.
Ya bize çok üstümüze geldiler de ya arkadaş, biz Liverpool'u yendik, City'ye yenildik yani baktığın zaman hani yani Liverpool'u yendiniz de bizim mi haberimiz yok?
Adam haklı amına koyayım.
Şu Liverpool yani.
Bir de onu da beğenmiyorlar. Tarihin en kötüsü diyorlar.
Ya bu çok tehlikeli.
Beğenmedikleri takım da Liverpool yani. Bir de şey var abi, Galatasaray bir takımı Galatasaray yendiği zaman Fenerbahçeli arkadaşlar diyor ki ya o takım kötüydü zaten.
O takım kötü diyor. Galatasaray iyiydi demiyorlar.
He, Fener de bir takımı yendiği zaman bak Wi-Fi şifresi gibi ismi olan bir takımı yendiği zaman da o of sanki her maçını izlerler ha.
Ha, bu sene o takım çok iyi.
Her maçını takip ederler. Her oyuncuyu böyle kütüğüne kadar bilirler de biz bilmiyoruz bunları. Bir tek onlar biliyor.
Oğlum bu çocuğu beni nerede?
Ama Avrupa'da önemli olan bayrak abi. Yenildiğin zaman ya da yendiğin zaman Galatasaray Fener demeyecekler.
Ya herkese faydası oluyor, herkese zararı oluyor.
Türk, he? Türkleri yendik diyorlar.
Hepsinin amına koyayım.
Dedirtmeyelim abi. Tuttuğu köşeye vurdu.
Şimdi Romanya takımının kesin galibiyete ihtiyacı var. Yani yenemediği takdirde hiçbir şey olmuyor.
Bir 31 var.
Beraberlik işlerine yaramıyor.
Zaten kendi liglerine de şeymiş.
Yenerlerse bile bir ihtimal ilk 24'e girme ihtimalleri yani öbür skorlara bağlı. O yüzden adamların ben yeneceğini düşünüyorum kendi sahasında. Fener zaten garantilemiş ilk 24'ü. Ortada bir maç olur gibi geliyor bana, bilmiyorum.
Valla bana kalırsa da Fenerbahçe ya 2-1 diyeyim de ben 2-1 diyorum. Ya gönlüm Fenerbahçe'den ama
Çok da sikimli.
Fred kıvranıyor oğlum, durun lan. O nasıl bir orta lan Fred?
Oo, hızlı çıkarlarsa var ya. Niye yok ya acaba?
Abi yedekte. Yedekte.
Niye yedeğe almış onu? Bu her maçta farklı bir şey çıkartıyor ha bu adam.
Valla bu da Mourinho'ya doğru şey yapmaya başladı. Abi Kerem'in ne diyorsun? Hala ilk 11'de başlatıyor. Bütün Fenerbahçe Kerem'den şikayetçi olmasına rağmen bir de.
Kərəm, nə etmək istəyir Kərəm? Nə biz, nə komanda yoldaşları başa düşə bilmir.
Yani
Et çok lezzetli.
Lan orada niye pas yapıyorsun? Vursana, senin yerin. Ha vurana bak nene. Fener çok güzel geldi.
abi Fred var ya ortada bizim Torreira gibi. Ben çok beğeniyorum ama Tedesco bunu ısrarla kaç maç oynatmadı yani.
Oo nene suratına düşmüş adamın ha, gördün mü?
Ne yapıyor lan?
Yapma be. Yapma. Bir şey yok dedi.
Kalk dedi, kalk dedi. Hadi lan girin oradan içeri.
Çağlar ne arıyor oğlum orada?
Üf. Oy hadi.
Gol.
Gol.
Offside.
Offside.
Offside, offside.
Hani diyeceksin ki gol attı diyeceğim, onu da offside. Bir işe yarayacaksın anasını satayım.
Oo.
El Nesyri'den dönmese vallahi billahi.
Hayır, o da yani bomboş kaleye var ya, gitmiş saçma sapan vurmuş, direğe çarpmış falan.
Nene'den şey El Nesyri'den dönmese zaten şeyden dönerdi abi.
Kadar.
Talisca'dan dönerdi.
Oha.
Oy. İyi buna vermedi ha.
Adamın üstüne atladı ha. Vermez.
Normalde verirdi. Çok güzel.
Çok iyi oldu.
Üf.
Nasıl üstüne vuruyorsun lan onu?
Beceriksiz herif.
Hocam ben salağım, ne yapabilirim? Demiş. Bu soru beni düşündürdü.
O kadar kalede gitti, üstüne vurdu ha.
Bu salağı Juventus niye istedi ya? Ne buldular bunda? Yani milletin görmediği, Fener'in görmediği, Galatasaray'ın görmediği. Bu hıyarda neyi gördüler?
9,5 milyon euroluk kaskallamadır.
Gol.
Gol!
Her zaman önce hesaplarım senden.
Gol. Fener attı.
Gol, gol, gol. İsmail attı. Vallahi iyi parladı ha. Bunu da biri kapar da kim kapar?
Türk oyunculara çok. Oo, sarıklı abimiz.
Sofi, Allah orada bir Sofi var ha. Selam olsun dayı. İsmail'in yaptığını yapamıyor bak hele. El Nesyri. Adam köşeye bırakıyor baksana. Sana bir şey söyleyeyim mi? Fener bu formayı giydiğinde yeniyor ha.
Allah Allah.
He.
Hiç dikkat etmedim.
Çok da sikim değil ama.
Bedavadan top kaybediyorlar ha.
Hem de çok tehlikeli ya. Kendi adamına çarp.
Hadi. Abi hep Kerem bozuyor ya.
<clears throat> Ayağına dolaştırdı topu.
Abi bozuyor abi. Hep Kerem bozuyor ya. Kerem'de bir bokluklar var ama. Ya her gelen topu da böyle mahvetme be kardeşim.
Var bir bokluk.
Abi bu Kerem niye böyle oynuyor? Her topu eziyor. Her topu mahvediyor. Ya baksana şuna. Doğru düzgün top bile veremiyor ya.
Abi bu
Tam bir götü olan için.
Kerem var ya, bu Galatasaraylıların ahını aldı ha. Çok ah ettik buna. Çok beddua ettik. Lanet ettik. Yani gözümüzden düştü.
Abi bu adam Benfica gördü deseler inanın mı?
Yok abi, neyin anlıyor? Üçüncü lig takımında anca oynar yani. Adam gibi gelseydin Türkiye'ye, sessiz, sakin, hiç Galatasaray'a laf çaktırmadan, Fener'i çok övmeden, adam gibi gel topunu oyna, biz de seni desteklerdik. Milli takım futbolcusun. Bir kızgınlığımız olmaz ama sen yok en şerefli takımına geldim, yok bilmem ne. Ulan sen kimsin yani? Galatasaray şerefsiz mi demek istiyorsun? Yaptığın ayıp. Hiç değerin kalmadı. Eskiden seviyordum ya.
Nitekim sen Fener'e de küfür eden adamsın yani. Bu Galatasaray'dayken Fener'e de giydiriyordun yani.
Yani evlendikten sonra eşinin etkisinde mi kaldın? Ne oldu bilmiyoruz yani. Hani bir kılıbıklık mı var? Orası anti parantez ama yakışmaz yani. Ulan Burak Yılmaz 4 büyükte de oynamış. Tamam mı? Fenerlilere sorsan Küfretmez. Galatasaray'a sor küfretmez. Trabzon'a sor küfretmez. Beşiktaş'a sor küfretmez. Niye? Adam topunu oynamış, parasını almış, yoluna bakmış.
Çin'e gitmiş, Lille şampiyon yapmış.
Heh. Farklı takımlara gitmiş. Abi sen gelip yani Galatasaray gibi Türkiye'nin en büyük kulübüne böyle şeyler konuşamazsın yani.
Ya Fener'den gittiğini farz edelim. Galatasaray'a geldiğinde Fenerbahçe şerefsiz mi oluyor?
Bu yarın Trabzon'a gitse der ki Türkiye'nin en şereflisine geldim. İlk 30 dakika yani Fener'in istediği gibi gidiyor her şey. Adamların yani bir tane yarım pozisyon diyelim. Tam pozisyon da değil. Bir gol pozisyonu var yarım. Onun haricinde Fener üstün.
Lolo lolo en nesyri geliyor.
Öldürdü, öldürdü, öldürdü.
Geri zekalı mal herif seni. Beceriksiz, ayaksız mal. Hele şunun tipine bak. Var ya Kerem neyse bu mal da o. Vallahi bak En nesyri de aynı.
Bizim için daha iyi ya. Aha.
Abo. Geliyor. La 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 la.
Ederson yani 3 tane
Üstüne vurdular abi.
pozisyonu kurtardı diyelim. Üstüne üstüne.
Az becerikli olsalar atarlar ha.
Evet atarlardı. Çıkardı.
Hadi.
Adamlar çok iyi kontraya çıkıyor ha. Mamadou Thiam şeyden gitmedi mi ya? Türkiye'deydi o.
He.
Kasımpaşa'da mıydı?
Bunlar paslaşmıyor. Kendi liglerinde en son oynadıkları maçta 4 yemişler.
Allah Allah.
He.
O nereye lan? Oha.
Amına koyayım orası kapalı.
Oha.
Benim kafam akıl yok.
<laughs> Kafaya bak.
Seyircilere yollamak istemiş herhalde topu ha?
He. Vay.
Kalenin 3 katı yukarıya vurmuş.
Böyle oynamaya devam edin oğlum. Fener sizi her türlü siker. Sakın sağda solda biz bunları şöyle yendik, şöyle iyi takımdı, böyle iyi takımdı sakın ha. Bak ya görüyoruz işte. Geliyorlar geliyorlar atamıyorlar. Bir bok yedikleri yok bunların. İkinci yarı görüşür müyüz? Görüşürüz. Hadi eyvallah.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. İsmini bilmediğim takımda <laughs> bir iki değişiklik var herhalde. Giren çıkanları da bilmiyoruz. <laughs> Giren çıkan belli değil yani. Ya devre arasında birkaç yorum morum baktık. Yok Fenerler yazmış Galatasaray bu takımla 4 kere maç yaptı hiç yenemedi falan filan. Ya bunun neyini büyütüyorsunuz abi?
Herkes dalgasına baksın.
Yani Galatasaray 10 tane de yapmış olabilir, yenememiş olabilir.
Halı saha ya. Halı saha takımı ya.
Bu ne zaman yaptı, hangi kadrolarla yaptı? Şimdi onları tartışmak, o günün şartlarında konuşmak lazım diye. Belki biz doğmadık bile, bilmiyoruz yani. Siz güne odaklanın abi. Bugünün takımında Fener'in buna 5 atması lazım.
Atması da normal.
Normal yani.
Şu salak Kerem azıcık daha yetenekli olsa goldü.
<laughs> Oo, hakem karta hemen gitmiyor ya.
Dakika 46. Yok abi, Avrupa'da bu işi seviyorum. Sert fauller de oluyor. Şey yok. Devam oyna diyor.
Bizde olsa var ya sarı, kırmızı, trafik lambasına döner bura. Bir bok yiyemez bunlar.
Abi yani 5.
Helal olsun. Bunlar bir bok yiyemez.
kaleciyle karşı karşıya ya. 5. oldu 5.
Bunlar ancak halı saha kadrosu olur.
Yani harbiden
Yarrak gibi.
Bizim PTT'de bile bunlar gibisi yok.
ya 3. lig takımı bizde böyle Fener'e karşı 5 tane karşı karşıya olsun en az ikisini atar abi. Onu bırak bizim halı saha takımını çıkar. Yani şu pozisyona girelim. Tamam mı? Yasin abiye selam burada.
Atmaz.
Yasin abi de izliyor. Yani Yasin abi şu 5'inin 2 tanesini atardı yani.
Yemin ederim %1000'i kaçırdı. Bak %100 de demiyorum. %1000'i kaçırdı.
Mert Müldür gidiyor.
Hadi Mert.
Aha.
Helal lan Mert, hadi lan.
Kerem öldürecek.
En-Nesyri dışarı.
Vay senin ayağına sıçayım.
Yine Kerem En nesyri işbirliği. Kerem En nesyri işbirliği tüm hızıyla devam ediyor. Fenerbahçe'nin en iyileri. Ligde sizi görmek istiyoruz.
Fırtına.
Devamlı devamlı görmek istiyoruz sizi.
Vay senin ayağına.
Sakın satmayın ha bunları. Yedek medek de oynatmayın. Ha bunlar ilk 11 futbolcu. Yani Fener'le eleştiriyor ama yani abi neyini eleştiriyorsunuz ya? Kerem'le En nesyri var ya Fener'in
Dinamosu ya.
dinamosu yani.
Talisca. Faul bekledi.
Her maç gözü kapalı ilk 11'e yazarım ya.
Radunovic yaptı ortayı, dikkat edelim.
Gol.
O siktir.
Sonunda attılar. Cisotti Tokoşki.
Ulan biz bunlara 5 atacaktık hani. <laughs> 1-1 oldu amına koyayım.
Şimdi adamlara tam umudu verdiniz. Bir gol daha atarlarsa adamlar 24'e giriyor herhalde.
Ederson. 90+4.
Abi adamlar maçı bitirdi. 1-1 bitirecekler böyle. Abi 90+4 atamazlarsa bir tane vuruşa bakar.
Geldi.
Kalecileri kalede bile değil.
Yok ya atsalar da avarajdan yine 24'e giremiyorlar ya.
Hadi vuruyor.
Radunovic köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu Alasan kafayı vurdu.
Hadi be. Kaleci diyor niye bana bırakmadın diyor.
Abi bitti, 1-1 bitti.
Bükreş'te son düdük.
Çok da takmayın kafanıza zaten. 24'teler mi abi? 16'da kaçtalar?
24'teler.
24'tesiniz aynen. Biz de 24'teyiz. Yolumuza devam ediyoruz. Sıkıntı yok baba. Her şey bizim istediğimiz gibi gidiyor şu anda. Ama yani bunları bir beşlik yapabilirdi Fenerbahçe. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.